Değerli dostlar, kibir davranışı, kibirli olma hali dünya üzerinde hızla yayılıyor. Bugün birkaç soruda bu konuyu ele almak istiyorum sizlerle beraber. Birincisi, kibir nedir? Kibirli olma davranışı neden hızla yayılıyor? Önce ona cevap vermeye çalışalım. Şimdi kendini diğer insanlardan üstün, farklı, ayrıcalıklı, daha yukarıda, daha şöhretli, daha zengin, daha güzel, daha yakışıklı gibi görme eğilimi. Aslında burada diğer insanları daha aşağıda görme ama kendini ısrarla, inatla her yerde, her durumda, her şartta yukarıda görme eğilimi. Bu o kadar çok kişinin tüm hayatına ve davranışlarına sirayet eder ki bulunduğumuz bütün davranış katmanlarında bu ortaya çıkıyor. Yani kişi kuyruktayken rahatsız oluyor, ona en önün verilmesini istiyor ve verilmediği zaman da sıkıntı yapıyor. Toplu ulaşımda öncelik verilmesini istiyor kendisine. Hasılı her ortamda. Mesela bir camide namaz kılmaya gitmişse cuma günü insanları yarar, yarar, yarar en ön safa gider oturur, böyle tipler var. Orayı kendinin sayar. Kendisini de oraya layık sayar. Diğerleri değil, önce o orada olmalı. Tipik bir kibir. Peki kibir bir hastalık belirtisi midir? Evet. Bir psikolojik rahatsızlık, psikolojik sorun belirtisidir. Bu belirti bizi, insanı nereye götürür? Narsizme doğru maalesef götürür. Artık narsizm kibrin en ileri halidir. Kişinin kendi benini, egosunu merkeze alarak başka hiçbir şey görmediği bir haldir. Ciddi bir kişilik bozukluğu halidir. Ama kibir bizi oraya götürdüğüne göre buna davranış düzeyinde son derece dikkatli olmamız lazım. Şimdi ikinci sorumuza gelelim. Peki bunun kaynağı nedir? Yani acaba neden insanlar kibirli olurlar? Burada yine çoğu zaman konuştuğumuz üzere iki temel kaynaktan söz etmemiz lazım. Birincisi genetik yatkınlık. Evet, bazılarımız kendi annemizden, babamızdan, onun annesi babasından, atalarımızdan gelen böyle bir yatkınlık vardır. Ve bu yatkınlık her insanda değerli dostlar az veya çok vardır. Ve bu bir dürtü düzeyindedir. Yani nasıl diğer dürtülerimiz var, yeme, içme, korunma, barınma, üreme gibi. Bu da dürtü seviyesinde vardır. Bunun dürtü seviyesinde olması sorun değil. Bunu yönetebilmemiz söz konusu. Eğer bu yönetilemez durumda olursa, yönetilemez hale gelirse o zaman bu dürtü, yani bu kibir dürtüsü, yani bu kendini üstün görme dürtüsü, ayrıcalık isteği öne çıkar. Farklı olma isteği öne çıkar. Bütün davranışlarımızı etkiler. Kaynağı nedir demiştik? Son dönemde neden bu bu kadar arttı değerli dostlar? İşte burada biraz durmamız lazım. Bütün araştırmalar gösteriyor ki sanal ortamda insanların kibirli davranışları artıyor. Yani sanal ortam, dijital dünya bizi daha kibirli hale getiriyor. Peki neden? Nedeni şu, çok basit.
Gerçekle bağımız azalıyor, yavaşlıyor, zayıflıyor. Ne demek? Biz o kadar çok yapay, gerçek olmayan masayla karşı karşıyayız ki gerçek masadan uzaklaşıyoruz. O kadar çok resimle, ekranla, ekrandaki insanlarla karşı karşıyayız, iç içeyiz ki gerçek insanlarla, gerçek bireylerle, çevremizdeki, yakın çevremizdeki insanlarla iletişimimiz daralıyor. Yani gerçek üstü gerçeklik hayatımızda çoğalıyor. Sanal gerçeklik. Gerçekten bizim somuta indirgediğimiz, bizim olan dokunup hissedebildiklerimiz azalıyor. Hayat sahnemizde gerçekler azalıyor, gerçek üstü gerçekler çoğalıyor. Bu da bizim iki türlü davranışa yönelmemize sebep oluyor. Bir tanesi ya pasif, agresif, içe dönük bir yapıya doğru gidiyoruz. İçe dönüklük baskın oluyor. Burada bir depresif hal söz konusudur. Ya da daha agresif, kendini çokça ifade eden ve toplumda yerini yurdunu belli etmeye yönelik bir duruşa götürür. Bu iki halde de, yani ister içe dönük eğilim yüksek olsun, gelişmiş olsun, ister dışa dönük eğilim gelişmiş olsun, her ikisine de kibir eşlik eder. Neden kibir eşlik eder? Çünkü biz sanal dünyada beğenilerin, like'ların peşinde koşar hale geldik. Yani gerçekte olmayan insanların bizi sevmelerini, takip etmelerini, yüceltmelerini adeta kendimizi yırtacak düzeyde istiyoruz ve buna talibiz. Sorun biraz burada. Kaynağını da söylemiş olduk. Şimdi üçüncü soruya sıra geldi. Peki bu kibir rahatsızlığından, eğiliminden kurtulmamız mümkün müdür? Evet, mümkündür. Nasıl? Nasıl? Tevazu ile. Bakın, kibir ya sadece kendini üstün görmek, diğerlerini aşağı görmek ya da sadece kendini üstün görmek, diğerleriyle ilgili olumsuz herhangi bir fikirde olmamak. İkisi de aslında bir davranış olarak bizi aynı yere götürüyor. Buradan kurtulmak için kök değerlere, ki o aileden gelir, ki o gelenekten gelir, kültürden gelir, inanç sisteminden gelir, ahlak ve etik anlayışından gelir. Tüm bu kök değerler kişinin sanal ortamın baskısıyla edindiği iyi olma, şöhret olma, en iyi olma derdini dengeler. Kök değerler bizim haddimizi bilmemizi, nereye oturacağımızı bilmemizi, ne kadar konuşacağımızı bilmemizi aynı zamanda bize söyler. Ama yazılı olarak söyler, davranış olarak söyler, kültürel geçiş olarak söyler. Bu öyle bir durumdur ki biz bu kök değerlere sarılmak suretiyle değerli dostlar vasat olmayı, sıradan olmayı kabullenir hale geliriz. Çünkü kibrin özünde sıradan olma korkusu vardır. Kişi sıradan olma Korkusunu aşarsa kibirli olmayı da çok rahat aşabilir. Yani bir hiç olmayı, aslında çok da bir şey olmadığını görmeyi başarabilir. Bu bakımdan bu illeti aşmak için kök değerlere sarılmak, bizi biz yapan, insanı insan yapan değerleri yeniden hatırlamak çok değerli ve önemli. Bakın son bir şey daha söyleyeyim. Eğer özellikle tüm kainatı, tüm varlığı var eden bir yaratıcı güç inancı varsa kişide, ki tüm semavi dinlerde bu var, o zaman yaratıcı inancı bize ne söylüyor? Diyor ki yeryüzünde efendim böbürlenerek yürüyenleri ben sevmiyorum diyor yaratıcı. O halde biz eğer onun sevgisine talipsek kibirli olmamak gerekiyor. Yok eğer vatandaşın, kamunun, insanların sadece alkışlarına talipsek <laughs> o zaman ondan uzaklaşıyoruz. Tercih bizim elimizde. Ve yeryüzünde bu yeryüzünün esasen dünyanın ölümlü bir yer olduğunu, ölümü de hayatın gerçeğinin içine sokmak gerektiğini, masada ona da yer vermek gerektiğini unutmadan aslında ayaklarımızın yere bastığı, yere bastığımız dünya, yeryüzü ve kafamızın da yukarıya doğru, göklere doğru uzandığı yerle gök arasında bir canlıyız. Bu kadar. Ve insan olma erdemini yeniden ve bir daha yakalamak bizim elimizdedir. Bunun için birey düzeyinde, aile düzeyinde, kurumlar düzeyinde, tabii ki devletler düzeyinde yoğun çalışmaların yapılması gerektiğini düşünüyorum.